Merhaba arkadaşlar.
Kaka yap.
Bay bay yap bakalım. Şunları kızıma ayırmıştık. Köklendirmiş bu şekil. Şimdi bunları dikimini yapacağız.
Hadi gel içeri girelim biz. Gel köpeğin annesini bulalım mı? Evini de bulalım. Git git. Hadi gel bir saniye yapalım da çekelim.
Mantı almaya gidin hadi. Bunları böyle çok güzel köklenmiş. Şimdilik böyle alalım bunları. Biraz saçaklanmaya başladık mı? Başladı mı? Bunlar da böyle köklendirmiş. Olur mu bilmem, şuraya bırakacağım şu şekilde. Bazen videoların editlemesini ben yapıyorum. Bazen beceremiyorum. Pat diye kesiliyor. Kusuruma bakmayın artık. Bu böyle Kübra'nın.
Bunun da saksı değişimini yapacağım artık kendime. Şuraya raf yaptıracaktım demiştim. Ben aradığımı iyi kötü buldum Teksen'de. Teksen'den gidip alıp buraya duvara çaktıracağım onları. Pek kökleriyle oynamayacağım çünkü değişim zamanı değil. Hiç ellemeyeceğim köklerini. Şöyle biraz gevşeteceğim. Yeni yerine bırakacağım.
Anne.
Efendim.
Zeynep'in kremi vardı ya. Biliyor musun nerede?
O ilaç kutusu var ya kırmızı televizyon dolabının içinde.
Sudo krem.
Ona bir bak.
Baktım orada yok.
Annem yeni gör. Buzdolabına bak bakalım. Nerede gördüm ya? Misafir odasından ben onu. Kendininkini getirmemişiz mi?
Onu getirdim, o çok o kadar etkili değil.
Bunu da bu şekil aldık. İnşallah güzel olur diye ümit ediyorum. Bunlar da yıldız çiçekleri. Bunları Kestel'in orada bir seradan aldım. Bunları da 2 gün daha alışsınlar eve. Ondan sonra saksı değişimi yapacağım bunları da. Bu çilli benekli begonyayı alalı bayağı bir hafta 10 gün olmuştu.
Buldun mu yavrum? Kübra. Bizim bu motorlar, bu aparlar sağlıklı insanı hasta yapacaklar. <coughs> Birkaç günde bunlar beklesin. Sonra bunları dikeceğiz. Şunu da kızıma hediye vermişti. Seradaki çocuk. Ay aman. Aman aman. Bunu biraz yumuşatmam gerekir benim. Şunun dibine dikeceğim şöyle bir görsellik için. Sesim fazla çıkmıyor. Sigarayı biraz fazla abarttım. Sigarayı abarttığım için ses tellerimi etkiliyor. Biraz azaltmaya başladım. Bu da bu şekil şeker begonya. Yine toplaşır. Bir günde bunların dikimini yaparız hep beraber. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin desteklerinizle büyüyebilir benim kanalım. Böyle güzel videolarda hep birlikte buluşuruz. Abone olmak kimseye bir şey kaybettirmez. Ama bana destek olmuş olursunuz. Bir işe başladım. Onda da yani başarılı olmak istiyorum. Elimden geldiği kadarıyla. Olacağıma da inanıyorum. Yani ne olursa olsun bırakmayacağım da. Başarılı olacağımı da inanıyorum. Sadece çiçekle kalmayacak benim şeyim. Üst katımın yapımı, köydeki evimin yapımı, yani günlük ev işleri, vloglar. Hepsi beraber. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah gönlünüzden neşeyi hiç eksik etmesin.
Şunların etraflarını yıkayayım ben. Ondan sonra yerlerine alayım güzelce masamın üstüne. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. He, mor. Getir yavrum bakalım. Hadi gel biz kızım buraya koydur bak bak. Gel. Ha, otur buraya. Otur. Ha, dik bakalım. Hadi benim yavrum. Ha, mormuş. Moru da biliyor benim yavrum. Ha. Ay benim kızım da dikti. Çiçek koydu. Tatlı kızım benim.
Anne.
He, annesi bak.
Efendim anne?
Bak mor, mor.
Evet, mor. Kırmızı, o mor.
O da mor.
Hah, aldın mı?
Heh. Bu sarı anneannem. Bu sarı, bu kırmızı, bu mor. Hadi koy bakalım saksının dibine.
Ver sabunu.
Hadi yavrum benim. Alacak mı?
Oy.
Oy, oy, oy.
Uçtu uçtu.
Hadi bakalım. Hadi biz parka gidiyoruz.
Hadi park.
Evet.
Oynayabiliriz.
Son haliyle de böyle.
Hah, ver bana.
Orada birkaç gün dursunlar. Sonra yavaş yavaş yerlerini alırız.